B12 vitamini vücudumuzda bulunan en büyük ve en karmaşık yapılı vitamindir. Eksikliğinde çok önemli belirtiler görülebilmektedir. Bunları maddeler halinde sıralayacak olursak, megaloblastik anemi dediğimiz hem kırmızı kan hücrelerinin hem de beyaz kan hücrelerinin etkilendiği önemli bir anemi türü görülmektedir. Yani kansızlık türü. Nörolojik belirtilerden el ayakta uyuşma, yanma, karıncalanma, bunun yanında unutkanlık, hafıza problemleri, dikkat eksikliği, denge bozuklukları ve baş dönmesi görülebilmektedir. Yine psikiyatrik belirtilerden depresif duygu durum, depresyon sıklığında artış, kafa karışıklığı, dikkat dağınıklığı gibi belirtiler görülebilir. İştah kaybı bunun yanında buna bağlı da kilo kayıpları yine B12 eksikliğinde görülebilmektedir. Ağızda aflar, ağız kenarında ragatlar ve glosit dediğimiz dil bulguları görülebilir. Konstipasyon, kabızlık görülebilir. Kadınlarda özellikle menstruasyon, adet sorunları eşlik edebilir. Bağışıklıkta bozukluklar olabilir. Ateş basmaları ve gece terlemeleri görülebilir. Yine B12 eksikliği olan gebelerde erken doğum riski artmaktadır ve doğan çocuklar B12 eksikliği belirtileriyle doğabilmektedirler.